Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili balıklar, yükselen burç ve ay burcu balık olanlar. Evet, videomuza ve yorumlarımıza başlamadan önce öncelikle sesim gidebilir, öksürebilirim. Ağır bir gripten geçiyorum. Dün sesim sıfırdı, bunu belirtmek istiyorum. Her an sesim böyle pat diye gidecek diye hemen yorumlarımıza girmek istiyorum. Evet, ortalık bayağı bir berbat. Herkes grip, nasıl bir şeyse. Yani bahar ayında bahar gripleri ya da bahar covidleri diyelim. Ee, sevgili arkadaşlar, sevgili balıklar, Neptün ve Satürn sizin burcunuzda epeydir gidiyor. Satürn ile Neptün birlikte birbirlerini çok iyi tanıdılar artık. Neptün, Satürn'ün duygularına e, saygı duyuyor. Satürn de Neptün'ün duyguları, hayallerini yapmaya çalışıyor. Yani ikisi de o kadar güzel bir senkronize oldular ki Neptün siz balıkların yöneticisi, Satürn aynı zamanda Oğlak yöneticisi, klasik astrolojide Kova'nın yöneticisi. Biraz Kova, biraz Oğlak tarzı bir Satürn'le karşı karşıyasınız sevgili balıklar. Evet, hem matematiksel ve sayısal tarafınızı kuvvetlendirebilirsiniz özellikle genç balıklar, hem de e, sosyal tarafınızı daha güçlü tutabilirsiniz. Artık Satürn'ü de Neptün'ü de nasıl kullanacağınızı öğrendiniz zaten. Önümüzde bir yıl var daha. Bir yıl boyunca Satürn size eşlik edecek. Seneye yirmi altı Mayıs'ta Satürn sizden çıkacak ve Koç burcuna geçecek. Bundan sonra para biriktirmeyi seneye ya da yatırımlarınızı daha iyi kullanmayı öğreneceksiniz. Evet sevgili balıklar, öncelikle çok gezeceksiniz bu ara. Evet, gerçekten çok gezeceksiniz. Çok yoğun tempo içindesiniz. Kendinizi güçlendirmek, o küçük ilişkileri yeniden yapılandırmak istiyorsunuz. Şimdi üçüncü eviniz dediğimiz iletişim evinizde Güneş var. Güneş güçtür. Aynı zamanda kararlılıktır. Biraz egodur. Ben bilirim vardır. Üçüncü ev aynı zamanda sizin kardeşler, arkadaşlar, dostluklarınızın evi. Yakın temas içinde olduğunuz kankalarınızın evi. Şimdi orada Güneş var, Uranüs var. Aynı zamanda Venüs var, Jüpiter var. E, tabii ki Güneş var. Ne yapıyor orada? Birazcık düşünüyorsunuz. Ayın sekizinde de yeni ay doğuyor. Siz artık güçlü bir çevrenin içinde olmanın mutluluğu içindesiniz. Kendinizi neredeyim ben, nasılım, beklediğim ortam ve ben bu ortamda güçlü işler yapmak zorundayım deyip kendinizi güce motive ediyorsunuz. Hem de çok güzel bir şekilde. Zaten Neptün ve Satürn size bu sabrı ve gücü de sağlıyor. Ve tabii ki bilinçaltınızda Kova'daki Plüton. Plüton diyor ki artık bildiğin her şeyi unut. Sana yeni bir disk, yeni bir hard disk getiriyorum. Hafızanı yenile, yeniliyorum. İş balıklar artık olağanüstü düşüncelerle olağanüstü işler yapmaya hazırlanıyorlar. Özellikle bu hafta yeni ay ve Venüs'ten Aşk olabilir sevgili balıklar. Aniden karşınıza çıkacak bir aşk, kalbiniz pırpır edebilir. Bu kısa yollarda olabilir, arkadaş gruplarında olabilir. Biraz fazla para harcayabilirsiniz bu ara özel keyfiniz için, çevre ilişkilerinde gezmek için. Yani baktığınız zaman sevgili balıkların bu hafta inanılmaz bir karmaşa içinde ve ama garip bir düzenin içindeler. Evet, gerçekten haftayı çok güzel yaşayacaksınız sevgili balıklar. Sert geçse de aldırmayın. Dibinde güzel şeyler var diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.